Aynadaki ben miyim? Benim mi gümüş teller? Ben Keyfim ve Kâhyası bugün Batı Köyler bisiklet turundayız. Ama biraz yüksek. Ama biz.
Zamanlar eskimedi, ben zamansız eskidim. Ayna kör duvar sağır, kaybolmuş senelerim. Zamanlar eskimedi, ben zamansız eskidim.
Evet.
Ayna kör duvar sağır,
Iğdır'da kayısı ağaçlarında çağlalar
kaybolmuş senelerim. Ayna kör duvar sağır, kaybolmuş senelerim.
yavaş yavaş oluyor. Umarım don vurmaz.
Aynadaki ben miyim?
Bu sene kayısıya doyarız.
Benim mi gümüş teller? Yalan mı söylüyorlar yüzümdeki çizgiler? Aynadaki ben miyim? Benim mi gümüş teller? Yalan mı söylüyorlar yüzümdeki çizgiler?
Saçıma sakalıma aklar düştü. Artık hiçbir şeyi uzun uzadıya anlatamam. Artık istesem de anlaşılamam.
Güneşe hasret, gecem gündüze gebe. Ben bitik ruhum bitik, düşlerimde bilmece. Günüm güneşe hasret, gecem gündüze gebe. Ben bitik ruhum bitik, düşlerimde bilmece. Ben bitik ruhum bitik, düşlerimde bilmece.